Selamünaleyküm. Bu videomuzun konusu iPhone on üç. Bu özenti markanın cihazını almış bir arkadaş. Onun videosunu çekiyoruz. Burada bu otuz beş bin lira var. Bana pek akıllıca gelmiyor. Hatta satan yer bile iPhone'un kutusuna özenmiş. Eskiden koli bandı vururlardı. Şimdi böyle onun gibi yırtılsın diye bu ekstra. Ha, bunu ücret ödeyip alıyorsunuz. yirmi watt. Bu bile kutuda gelmiyor. Değil. Bu da aynı şekilde. Şunu koyuyorsun. Şarjı da koy bari. Cihaz bu. Bunu alanın üç maaşı bu. Yani bir tarafı Type-C, bir tarafı kendi şey. Tabi bu eski iki tarafı da Type-C değil, doğru. Çıkartma iğnesiyle. Demek ki kullanma kılavuzu bu kadarcık. İyi, en azından bunu akıllıca yapmış. Zaten kimse okumuyor. Kağıt harcamaya gerek yok. Yani buna verilen para, e, telefon şık mı şık yani. Ele güzel geliyor. Ölçüleri iyi yani. Ama buna para verilmez bence. Özentiden başka bir şey değil. Ya tamam, zengin olanlar alabilir. Adam parayı harcamaya yer alıyor. Ya da ne bileyim vergiden düşürmek için alınabilir. Ama yoksa on liraya on beş bin liraya çalışıp böyle bir telefon almanın bir anlamı yok. Bu şarj makinesinde bu da ekstra olarak alındı. O da aynı sistemi koymuş. Adam milleti nasıl kandıracağını biliyor ya. Burada kablo yoktur kesin. Aynen, burada da küçük bir kullanma kılavuzu.
Kablo yeri var ama kablosu yok. Aynen, bu da Type-C'ymiş. yirmi wattlık. Şimdi malzeme kaliteli mi? Kaliteli ama hani aynı kaliteye bugün Samsung'da, Xiaomi'de de var. Herhangi bir sıkıntısı yok. Hani şuna verdiğiniz parayla yurt dışı hani ne bileyim dört beş tane Xiaomi'nin farklı modeli telefonunu alabilirsiniz. Bunu diyelim üç dört yıl kullanacaksanız onu her yıl bir tane değiştirseniz bence daha mantıklı. Yok öyleymiş. Yok ben şimdi şu telefonla tutup Android cihazla piyasada yedi sekiz bin liraya satılan cihazla kıyaslarsan tabii onu boğuyor. Ama şu anda benim şu videoyu çektiğim telefon bile Poco X üç Pro ikinci yılında, ben daha bugüne kadar ne kastığını gördüm ne de herhangi bir şey yaptığını gördüm. Gayet güzel. Ha, ne olur bunun bir kamerası iyidir. Kamera konusunda bir şey diyemem. Çünkü iPhone'un kameraları iyi oluyor. Yoksa hani gerçi aynı kameralar Samsung'da da var. Xiaomi'de de var. Her şeye göre farklı model şeyleri var. Yani farklı farklı deneme imkanınız var. Yani şuna verdiğiniz parayla üç tane yurt içi telefon da alabilirsiniz. Bir düşse kırılsa zaten kendi pahalı olduğu için parçaları da pahalı. Acayip acayip şey, kutuları güzel yalnız. Kutularına şey diyemem. İnce işçilik, kaliteli işçilik var. Ama kutular bile kapkalın. Bunlar böyle kabartmalı. <laughs> Bunu iyi yapmışlar. Parayı alıyorlar ama işçiliği yapmışlar. Yani bu videoya bir şeye tepki olsun diye çekiyorum yani, yoksa kutu açılışı falan diye bunların zaten kutuların herkes biliyor artık ne çıktığını. Bir tek bu kablo çıkıyor. Onda şarj makinesinde çıkmıyor. İçine bile koymamış. Siz cebinizden alıyorsunuz. Başka da bir şey yok. Yani otuz beş bin otuz altı bin verip bunu alıyorsunuz ve üç ay çalışıyorsunuz. Yani bilmiyorum, parası olan için ben şahsen katiyen vermem. Param olsa da vermem. Çok para. Yazık. Herkese kolay gelsin.